Herkese merhabalar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Böyle hemen yeni bir video başlattım. Şu an sabahın bayağı erken saatleri, biz kalktık. Günaydın da diyeyim. Nereye gidiyoruz? Annemle pazara gideceğiz. İlk önce iş yerine uğrayacağız. Orada bir kahvaltı yaparız. Sonra oradan annemle meyve sebze pazarına gideceğiz. Turşuluk alacağız ve turşu yapacağız. Şimdi dedim hemen vlog başlatayım. Öyle şimdi hadi hep birlikte gidebiliriz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi iş yerinden çıktık. Annemle gidiyoruz pazara doğru. Otobüsle gideceğiz. Muhtemelen taksiyle döneriz.
Evet.
Bir şeyler aldıktan sonra.
Ay, neymiş bu?
Bak.
Arkamızdan ne o? Sen bizimle mi geliyorsun?
Ne geliyor dedik? <laughs> Bu tatlış geliyor bizle. Evet, şimdi biz pazara gidelim. Biz şimdi pazardan geldik. Ne aldık? Annemle size onları göstereyim. Burada şöyle salatalık yeşillikler var. Şöyle. Al anneciğim. Sonra balık. Malum balık sezonu açıldı. Bizim evde haftada iki kez pişer. Sonra şurada tolot peyniri diye verdiler. İnşallah tolottur. Şu da yağ, tuzsuz lor peyniri çok güzel. Tadına baktım. Sonra burada şöyle sarımsak turşusu var. Sonra şöyle turşuluk biber aldık. Bu acı mı anne, bu kırmızılar? Bunlar acı. Bu da acı, onu biliyorum. Şu da şöyle turşuluk. Şimdi bugün bunları hemen halletmemiz lazım. Bunları aldık. Sonra salatalık. 15 kilo şöyle salatalık ve lahana aldık. Bu kadar. Şimdi bunları turşusunu kuracağız. Hep birlikte yaparız zaten ama önce bir kahve içelim. Evet, şimdi başlıyoruz. Şu kırmızı acı biberlerle başlıyoruz. O yüzden eldiven giydim elime. Şimdi annem bunları yıkadı. Bunların böyle saplarını kesip şöyle ayıklayacağım. Sonra zaten suyunu muyunu annemle birlikte yaparız. Ben bunları ayıklayayım. Annem de burada şunları hallediyor da.
Ben de şunların saplı olanlarını alayım. Saplarını.
Bunlar da acı biber.
Evet.
Annem eldivensiz yapmayı tercih etti. O da şimdi bunları hallediyor.
Ben kullanamıyorum eldiven.
O da bunları halletsin.
Evet.
Sonra sularını koyar zaten.
Bunu üstüne koyabilirsin. Bu zaten sirkeyle.
Kavanozları koyup sadece sirkeyle tuzlu olacakmış.
Evet.
Bakalım şimdi biz bunları ayıklayalım. Şimdi ayıklama işlemini yaptık. Şu kavanoza dolduracağız.
Şimdi böyle atıyorum. Biraz da tabii sıkıştıra sıkıştıra bunları dolduracağım.
İstersen
Evet, şöyle sıkıştırarak doldurdum bunu. Şimdi bir kavanoz daha kaldı. Onları da dolduralım. Şimdi şöyle kavanozları doldurduk. Bunları böyle karışık oldu. Çünkü bu biberler kaldı. Onları da üstüne koyduk. İçine nohut attık böyle biraz. Yani 5-6 tane şöyle görebildiğiniz gibi nohut attık. Üstlerine sarımsakları koyduk. Ayıklanmış. Bizim dolapta ayıklanmış sarımsaklarımız vardı. Onları kullandık. Öyle şimdi üstlerine ne atıyoruz anne?
tuz şeker atacağım. Tuz atacağım. Bu şuradan şeyleri de çıkartayım.
Şeker niye?
Şekersiz olmaz. İlla atılır şeker.
Ha tamam.
Ama sebebini bilmiyorum ama illa şeker atılır. Şimdi şöyle bak.
Yani alışmışlık diyelim o zaman.
Tabii alışmışlık da olabilir. Şu küçüklere birer tatlı kaşığı, yani benim tuz kaşığım var. Ondan atacağım böyle.
Şöyle üstlerine
Evet. Ama büyüğe 2 kaşık. Hatta 2,5 da olabilir. Bu biraz daha büyük. Şöyle.
normal bildiğimiz yemeklik tuz atıyoruz.
Tabii tabii. Yemeklik tuz. Bu benim ev sirkelerim bunlar. Şu.
Bunlar da annemin yaptığı sirkeler.
Evet.
Normal üzüm sirkesi de kullanabiliriz.
Bu üzüm sirkesi, bunlar elma sirkesi.
Ha. Tuzlarını atıyoruz.
Evet. Tuzunu atıyoruz. Ondan sonra da şeker atacağız birer tatlı kaşığı ama önce limon tuzlarını koyayım. Şöyle göz kararı, çok az fark etmez. Erimemesi için bu limon tuzu da.
Yani biberlerin erimemesi için.
Limon tabii biberleri hiçbir zaman için eritmez.
Daha diri tutuyor.
Evet, hiç özelliğini bozmuyor. Yani böyle limon tuzunu atarız. Hatta buna büyük olduğu için birazcık daha fazla atayım. Böyle. Şimdi bunu attık. Bunu da kaldırabiliriz.
Şeker bir tatlı kaşığı kadar da şeker atacağız.
Evet, bir tatlı kaşığı, çok dolusu değil ama tatlı kaşığı kullanacağım. Şöyle. Büyüğe bir tatlı kaşığı dolusu atarım. Hatta bunları da öyle atayım, bir şey olmaz. Bu sene elma sirkesinden kuracağım. Üzüm sirkesi kullanmayacağım. Yani denemek için elma sirkesi ve de elma sirkem çok.
Bunu atacağız. Onu unutursak.
Tamam. Şimdi bunları da kaldırıyoruz. Hatta bir dakika beklersen tuzu da kaldırayım. Rahat rahat sirkelerini dökebileyim.
Tamam.
Şimdi.
Dolduracağız mı kavanozları?
Tabii tabii kavanozları doldurup kapaklarını kapatacağız.
Yani sirkeyle dolduracağız aldığı kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. O kendisi erir.
Hiç su girmeyecek buna. Sadece sirkeyle. Ben öyle yapıyorum yıllardır. Çok da beğeniyorsunuz.
Oldu.
İlle dökülüyor. Bunları silerek kaldıralım.
Tamam, dışlarını hallederiz.
Hı. Hoppacık dur. Şimdi bir daha dökeyim buna.
Tam dolması gerekiyor.
Tabii tabii. Yüzüne çıkmaması için kapakları zaten indiriyor onları da.
Ne kadar bekleyeceğiz bunların olması için?
Bak benim kurduğum bir haftalık var, oldu. Yine bak kendi biberlerimden. Bunu üzüm sirkesinden.
Bunu daha önce annem üzüm sirkesinden yapmış.
Evet.
Bir haftada olmuş. Bunlar da herhalde bir iki hafta içinde olur.
O domatesler de oldu. Unutuyorum ben akşamları çıkartmaya alışkın olmadığımız için, kış olmadığı için. O domatesler de oldu.
Tabii. Turşu daha çok kışın yeniyor.
Benim işte Mehmet getirmiş ya abin. Yeşil domates onları kurmuştum, oldu onlar da. Turşu benim işim.
Evet.
Seviyorum mutfağı. Bunun kapağı nerede? Yine sirkeleri süreceğim ya. Oldu sirkelerim. Sirkelerim. Tabii.
Annem sirkeleri büyük bidonlara yapıyor. Sonra süzüp böyle küçük bidonlara alıyor.
Onun zaten oluşu tortusuz yerini koyuyorum.
Tortusunu süzüyüp
Bunun kapağını kapattım. Oturacak onlar şimdi.
böyle şimdi hepsini dolduruyoruz. Sonra kapaklarını kapatıp kaldıracağız.
Evet, silip kaldıracağız.
Bir iki hafta sonraya olmuş olabilir. Yani olur büyük ihtimalle bir iki hafta içinde yeriz.
Hemen bunları direkt bizim turşu yerimize götürüp koyalım.
Evet. Bir de yani turşuyu kesinlikle sıcak ortamda bırakmayın.
Hemen. Yok.
Kesinlikle bozuluyor.
Çok çabuk bozuluyor.
Güneş görmesin, serin ortamda dursun. Biz geçen sene öyle bir hata yaptık. Birkaç turşumuz bozuldu. O yüzden şimdi depomuz var Ardiğimiz, oraya götüreceğiz bunları. Bu turşular hazır.
Koska var.
Şimdi ya lahana turşusuna geçeriz ya salatalık turşusuna bakalım.
Bunları sıkıp sileceğiz.
Salatalık turşularını yapmaya başladık. Şöyle uç kısımlarını şu şekilde kesip bunları bir yıkadık ilk önce. Şimdi uç kısımlarını keseceğiz. Ondan sonra da kavanozlara dolduracağız. Sonra zaten suyuyla ilgili tekrar birlikte suyunu da hazırlarız. Turşunun suyunu hazırlıyoruz. Annemin bir ölçüsü var, ona göre yapacağız. Şimdi biz burada bu suyu kaynattık, dinlendirdik, soğuttuk. Yani ilk önce kaynattık suyu. Kettle'da kaynatıp kaynatıp sonra işte soğuması için biraz dinlendirdik. Kaynamış sudan yapıyoruz. Burada tam bizim 10 litre suyumuz var.
Şimdi ölçüye bakıyoruz.
Şimdi bak, 1 litre suya 3 çorba kaşığı yemeklik tuz, bir bardak sirke, bir su bardağı. Bir yemek kaşığı toz şeker.
Bir yemek kaşığı şeker tozu. Yani şöyle 1 litre suya 3 çorba kaşığı normal tuz koyuyoruz. Bir bardak sirke, bir yemek kaşığı toz şeker. Yani bizim 10 litre suyumuz olduğu için 10 bardak sirke koyacağız.
10 bardak sirke.
Bu arada bu suyun içine biz limon tuzu da attık ama onu kafamıza göre attık ve erittik yani içinde.
Kafama göre attım. Evet.
Şimdi şöyle annem 10 bardak sirkeyi koyacak.
Bu da kendi yaptığım sirke, üzüm sirkesi.
Bu da üzüm sirkesi. Evet, annemin kendi yaptığı sirkesi. Bir sirkeyi koyalım, sonra tuzunu ve toz şekerini ekleyelim. Litre suya 3 yemek kaşığı tuz atılacaktı. Biz şurada hazırladık. 30 yemek kaşığı. Çünkü bizim 10 litre suyumuz var. Şimdi bunu döküyorum. Bir kere de dökeyim mi anne?
Dök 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 dök, hepsini dök. Şekeri de at içine.
Döktüm. Şimdi turşu suyuna el değdirmemek önemli. Annem o yüzden kepçeyle karıştırıyor. 1 litre suya bir yemek kaşığı şeker. Yani bizim 10 litre suyumuz olduğu için 10 yemek kaşığı da şeker atacağız. 10 yemek kaşığı şekerimiz de burada hazır, toz şekerimiz. Onu da döküyoruz. Ve turşu suyunun malzemeleri bu kadar. Şimdi bunları karıştırıp ne var başka?
Yok.
Limon tuzu attık.
Ben bunlara şey koyacağım. Sarımsak.
Tamam, onların üstüne koyacağız. Turşu suyu hazır şu an.
Üstüne koyacağım. Hazır. Eritiyoruz.
Bunun şimdi malzemelerini eriteceğiz. Şöyle ben size göstereyim. Biz şöyle yarımlık kavanozlara yaptık. Normalde büyük turşu kavanozumuz da var ama o geçen sene turşumuz bozulunca bu sene dedik böyle deneyelim. Yarımlık şöyle kavanozlara doldurduk salatalık. Bunların üstlerine nohut ve sarımsakları dolduracağız. Sonra da turşu sularını koyacağız.
Evet. Sonrası
Şimdi böyle üzerine nohutlarını ve sarımsaklarını da koyduk, hazırladık. Şimdi turşunun suyunu artık üstlerine dökeceğiz. Evet, şimdi turşumuzun suyu hazır. Şöyle. Yine ağzına kadar dolduruyoruz. Sonra da kapaklarını kapatacağız.
şöyle çekelim. Oraya sıralayalım. Oradan gelelim.
Tamam.
Sile sile kaldırırız.
Evet. Evet, böyle yine ağzına kadar dolduruyoruz. Şimdi bütün kavanozları aynı işlemi yapacağız zaten. Evet, sularını doldurduk şimdi kavanozların. Biz 15 kilo salatalık turşu, ya turşuluk salatalık aldık. Kaç yarımlık kavanoz çıktı derseniz tam 39 tane yarımlık kavanoz doldurduk. Ve 10 litre sudan kalan suyumuz da bu. Bu su da zaten dökülmeyecek. Bunu şimdi bir şişeye koyacağız. Hazır turşu suyu. Ara ara böyle turşularına bakıyoruz üstten. Azalanlar olursa şu üst kısımları bozulabiliyor çünkü susuz kalınca. O yüzden ara ara bakacağız.
Azalan oldukça da bu sudan ilave edeceğiz. Onun dışında ne söyleyebilirim? Yani malzeme bu. Hani o 15 kilo salatalık, turşuluk salatalıktan 10 litre su bize yeterli geldi. 39 kavanoz dediğim gibi şey çıktı. 39 kavanoz çıktı. Ama tabii biz çok sıkıştırarak koyduk. Yani şu an belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle sıkıştırılmış bir şekilde koyduk içine. Şimdi bunlar hazır. Kapağımız eksikti. Kapak bekliyoruz. Kapak gelsin. Kapakları getirsin abim. Ondan sonra bunları da hemen şimdi kapatır kaldırırız. Bakın şimdi bu kız nerede? Sanki evde yatacak yer yok. Kavanoz poşetinin, kolisinin içine girmiş. Bak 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 bak. Böyle nerede bir poşet görse içine giriyor. Annem, hadi gel daha bakımlarımızı yapacağız. Sonra işe gitmem lazım. Hadi gel bakımlarımızı yapalım. Rahatsız ettik hanımefendiyi. <laughs> Rahatsız mı ettik seni? Hı? Turşuları yaptık, hazırladık. Şimdi Mia Hanım'ın bakımlarını yapıp işe gitmem gerekiyor. Böyle. Şimdi yine tabii gözlerini temizleyeceğim şununla. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bununla göz ve burnunu temizleyeceğim. Hiç sevmediğimiz olay. Tırnakları da çok uzun şu an, nasıl batırıyor bana. Evet, şimdi diğer gözündeyiz. Tamam kızım, dur. Dur kızım. Dur şuraya alalım. Hı. Böyle kucağımda çok tırnak batırıyor. En iyisi şuraya koyayım ben onu. Dur, otur oraya, otur oraya. Dur aşkım ha. Heh. Kuruduğu zaman da çıkmıyor şu gözleri de ve nasıl akıyor bu gözyaşları. Mia'da gerçekten bu bir problem bilmiyorum. Veteriner de bir problem demedi ama. Sonra şöyle bir vitaminimiz var. Bu bağışıklık güçlendirici. Bunu veterinerimiz vermişti. Sonra bunu içiriyorum. Şöyle gösterebildim mi? Sonra bunu içiriyorum. Bunu da içmeyi hiç sevmediği için ağzıma... Ops, tamam tamam kızım, tamam kızım, dur. Dur, tırnakların çok kötü. Dur aşkım dur. Sana hiç zarar vermek istemiyorum. Senin sağlığın için bunlar, tamam mı? Ağzını açmıyor. Böyle zorla açıyorum. Şöyle bir şırıngası var. Kilosu kadar bu şırıngayı çekiyoruz. Böyle ağzını zorla açtırıp ağzının içine sıkıyorum. Sonra şöyle bir pasta var ama bunu Mia hiç sevmedi. Bunu da çok yemiyor. Bunu da böyle zorla yediriyorum. Bundan bir önceki vitaminliydi. Bu hem böyle tüyü boğazına kaçtığında dışkısından atabilsin diye o özellikte hem vitamin. Bunu sevmediği için şöyle çok az, yani şu ucunu çıkarttığım kadar görüyorsunuz. Bu kadar veriyorum. Bunu da böyle yemiyor. Zorla ağzını açtırıyoruz. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi hadi hadi.
Heh. Öyle bırakıyorum ağzının kenarına. Oradan yiyecek inşallah. Hadi bebeğim. Heh. Heh. Bunu da böyle yediriyorum. En son tarağımızla tarıyoruz. Günlük rutinimiz bu şekilde. Normalde ben bunların hepsini sabah yapıyorum. Ama bugün çok vaktim olmadı. Hemen kalktığım gibi zaten evden çıktım. Dur kızım. Dur bebeğim. Heh, aferin benim kızıma. Böyle tarıyorum. Bunu da hiç sevmiyor. Yani aslında çok zorlanıyoruz. Öyle. Şimdi aslında sevdiği bir şey var. Onu versem mi diye bir düşünüyorum. Birkaç gündür vermiyorum. Bir haftadır falan. Şimdi onu da göstereceğim size. Kaldı mı? Sepetimizde bakalım hemen. Bak şöyle. Krem diye geçiyor bu. Somonlu. Ay burada ışık çok kötü ya. Şöyle göstereyim. Bu da somonlu ödül maması gibi düşünün. Öyle bir şey. Bunu çok seviyor. Çok da severek yiyor. Bak ne vereceğim ben kızıma. Dur. Dur. Bakın şimdi nasıl yediğini göstereceğim size. <laughs> Daha kokusunu aldı ya, bak deliriyor. Dur kızım oraya gitme. Bak kameralar burada. <laughs> Bunu böyle çok severek yiyoruz. Normalde çok sık vermiyorum. Ben elimde bulunduruyorum. Böyle işte arada arada çok sevdiği için kıyamıyorum da arada arada veriyorum. Şimdi bununla ilgili size bir şey daha göstereceğim. Bunu bir yedireyim ona. Aslında onu bugün dışarı çıkartacaktım ama şu an vaktim kalmadı. Çünkü işe gitmem gerekiyor. Tırnakları çok uzadı. Tırnaklarının kesilmesi lazım ama ben yok yani yapamıyorum. O yüzden de veterinerimize kestiriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Denedim, makası da var ama benim onu içim... Dur, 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 dur. Çıkarttım, çıkarttım, çıkarttım. Düşürme. Tamam, bu da bitti. Şimdi bunun bir muadili daha var. Onu da göstereceğim. Ben bunu sahiplendiğimden beri kullanıyorum. Miamor Cat Cream diye geçiyor şöyle. Bunu da çok seviyor. Şimdi bunu da aldım geçenlerde. Bunu da çok severek yiyor. Aslında bu daha iyi. Daha böyle süt kreması. Yani bu süt olan bir şey. Ama Mia gerçi süt de içiyor. Böyle bunu veriyorum, onu veriyorum arada. Yani kafama göre. Zaten süt veriyorum, kefir veriyorum. Yoğurt çok vermiyorum. Onun dışında her şeyi veriyorum. Şimdi burada böyle oyalanırken biraz daha tarayayım onu. Kaçmaz, şimdi burada maması var. Öyle işte, şimdi bu Mia'nın bakımlarını da yaptım. Zamanım yok. İşe gitmem gerekiyor. İşe gideceğim. Bu tarama işlemi de çok iyi oluyor. Her gün mutlaka tarıyorum. Eğer çünkü pire falan olursa, ki daha önce başıma gelmişti biliyorsunuz. Pire falan olursa da direkt görebiliyorum.
Öyle. Şimdi Mia'nın bakımlarını da yaptım. Biraz dinleneyim, sonra hazırlanayım. Gerçi daha işim bitmedi. Mia Hanım'ın tuvaletinin temizlenmesi lazım. Mama kaplarının, bu ışık çok kötü ya. Neyse şöyle çekeyim en iyisi. İşte Mia Hanım'ın kaplarının yıkanması lazım. Ben 2 günde bir yıkıyorum. Bilmiyorum, içim rahat etmiyor. Yani doğru mu yapıyorum onu da bilmiyorum ama ben yıkıyorum. Mama kabını, su kabını yıkayacağım. Tuvaletini temizleyeceğim. Tuvalet önü paspasını da böyle hemen hemen her gün silkiyorum. Öyle. Şimdi onları da hallederim. Sonra hazırlanırım. İşe giderim. Çünkü zamanım yok. İş saatim geldi. Evet, herkese bir diğer günden merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle evde bir temizlik günü var. Biz de şimdi bir kahve molası verdik. Dedik annemle temizlik yapıyorduk, bir kahve içelim. Kendimize gelelim. Ben de dedim bir kamerayı açayım bugün de böyle bir bakalım neler yapacağız. Vloglayalım. Yani çok bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Evdeyim zaten, dediğim gibi temizlik yapıyoruz. Şimdi mola, kahve molası. Şimdi bir kahvelerimizi içelim, sonra temizliğe devam edelim. Arkadaşlar yine bir vlogun sonuna geldik. Böyle kapanışı hep birlikte yapalım istedim. Annemle birlikte. Çünkü bu videonun mimarı canım annem. <laughs> Çünkü turşular ondan, tarifler ondan. Gördüğünüz 2 gündür dün turşuya vakit ayırdık. Bugün de temizlik yaptık. Aslında bugün hiçbir şey çekemedim. Çünkü temizlik yaptık. Evde bayağı bir dip bucak temizliğe giriştik. Öyle evi toparladık. O yüzden bugün çok bir şey çekemedim. Sonra ben işe gittim. Şimdi işten geldim. Annemle kahve içeceğiz. Dedik videoyu da birlikte kapatalım.
Evet.
Öyle. Mia da burada tabii. <laughs> Böyle biz kahvelerimizi içelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olursanız daha da mutlu edersiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine bırakırım Instagram adresimi. Öyle. Bizden bu vloglukta bu kadar. Yarın çok güzel bir vlog daha başlatacağım. Bu vlogdan sonrası, evet hayırlısıysa tabii.
Hayırlısı. Evet, hayırlısından yarın günde.
Sonraki vloglarda da tekrar görüşürüz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.